Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Redbal 4 videosu çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Ben dün yine video atamadım. O yüzden bugün iki tane video atacağım. Şimdi devam edelim videoya. Arkadaşlar devam etmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu kanal ileride çok büyürse bu ilk abone olanlar sayesinde oluyor. Olur yani. Bunun için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Yani yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Oh. Ah, işte oldu. İşte. Evet. Git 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 git. Arkadaşlar eskiden kaya vardı. Şimdi bu odunu, büyük odun parçasını koyuyorlar. Yes. Oğlum bayrağı. Dur dur. Çizgi ne? Oo. Haklısın Redbal o gözler. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bu bizi biçer. <laughs> Yani en iyi şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bu bizi biçer. Oo, kalbimiz gitti abi. Tek bir tane kalbim kaldı. Ben böyle bir şey için kalbim gidemez ki. Bir dakika ya. Ölür müsün? Aa. Öl diyoruz ölmüyor ya. Yes. Şimdi baştan başlatalım ki o iki can, o iki kalp geri gelsin. Gel, gel. Evet. Evet. Oradaki ne? Ha, basmak gerekiyor. Süreli mi? İnşallah süreli değil de arkadaşlar. Yani süreli olma ihtimali var mı? Var. Gerçi süreli değilmiş gibi gözüküyor. Evet, süreli değilmiş galiba. Ah. Arkadaşlar yapamadım değdi ya. Dur! Oha arkadaşlar o kadar ucuz. O kadar ucuz. Arkadaşlar o kadar iyi bir şekilde yaptım. Uf, korktum arkadaşlar. Oo, parçaladı arkadaşlar. Demek ki bu odun da parçadır oyunda.
Evet, bu ne ya? Bir tanesi çıkıyor, bir tanesi azalıyor. Arkadaşlar daha ilk level'lar, yani bu karanlık ormanın ilk level'ları bu kadar zorsa yani ben ilerisini düşünemiyorum derken. Aa! Abi gitti ama yıldızım. Abi güzel yıldız gitti. Abi bu zıplıyor ha. Abi ben nasıl alacağım şimdi o yıldızı ya? Arkadaşlar başta başlatmak zorundayım çünkü benim o yıldızı almam lazım. Yani kanal çektiğimiz için almam lazım. Yani video çektiğimiz için almam lazım benim. Onu. Evet. Yaptım. Pis. Arkadaşlar demek ki bu karanlık ormanlar bölümünde bayağı bir göreceğiz bence. Nereden bir şey çıkacağız oraya? Gelmiyor. Ha. Anladım. Au pislik. <laughs> Şimdi evet. Ha, demek ki böyle arkadaşlar. Evet. Evet. Bastık arkadaşlar tuşa. Devam edelim. Oha. Evet. Evet. Oldu. Yani arkadaşlar bu bence oradan geçmez. Ben geçiremem. Uf. Bir vurdu arkadaşlar. Au maşallah arkadaşlar baştan alalım. <laughs> Bir vurdum maşallah. Bir dakika arkadaşlar. Heh, güzel durdu. Tamam. Gelsin o. Gelsin gelsin. Gel lan. Hayır hayır. Kesin öyle dersin zaten. Evet ilerle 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 ilerle. Evet. Başardık arkadaşlar. Şöyle evet. Buna basmak lazımmış arkadaşlar. <laughs> Ben diyorum hele şuradaki yıldızları alayım sonra basacağım. Abi sen niye orada durmadın ama ya? Evet.
Kaç. Dikkat dikkat. Bayanlar bayanlar. Gel lan. Uf, kalbimi kırdın. Al sana. Al sana. Umarım bu süreli değildir. Arkadaşlar galiba süreli değil. Hatta bundan süreli olması beklemez. Beklenemez zaten. O kadar koşturuyorlar bir de. Olmuyor. Arkadaşlar bakın şu işe ya. Evet. Oh. Çok kadar sinirlendim, durmak istemedim. Şimdi bekleyin. Aha, anlamadım. Aa, niye alamıyorum lan? Aa, çıkamıyorum galiba. Ha. Bizim orada atlamamız gerekiyormuş. Arkadaşlar baştan. <laughs> Yani kusura bakmayın, sürekli böyle ikide bir baştan diyorum ama arkadaşlar benim bütün yıldızları almamız lazım, yoksa alamazsak zaten bu bölümü geçemeyiz. Yani bir sonraki hangisi karanlık fabrika. Biz eğer bu yıldızı alamazsak karanlık fabrikaya gelemeyiz arkadaşlar. O yüzden ben o kadar yıldız almak istiyorum. Zaten yıldız almazsak ne anlamı var ki yani? Ben bütün yıldızları almadan geçeyim ve bitirdim diyeyim kendime. Böyle olmaz ki arkadaşlar. Yani böyle olmaz. Yani nasıl diyeyim size? Cidden. Yine mi? Alırdım be ben bunu. İşte, evet. Evet. Hı. Oldu arkadaşlar. <laughs> Az önce buradaydık. Bir dakika arkadaşlar, mantığa bakın. Oldu. Bir dakika. Heh, oldu arkadaşlar. Ben şunu durdurayım. Ben şunu durdurayım. Arkadaşlar ben şunu durdurayım çünkü yani bir şey, yani kulaklık yoksa kulağımdan çıkıyordu az önce. Yani o yüzden bir oyunu durdurdum.
Süreli işe bakın arkadaşlar, artık süreli. Niye süreli yapıyorsunuz? Süreli yapmayın bize. Bize biraz kıyak geçin. Hiç kıyak geçmeyeceksiniz bize. Böyle sonra azalıyor ha. Bayağı çetin, bir dakika. Sanki bu kırılacak. Kırılacak gibi geldi arkadaşlar bu bana. Yo. İçeriden kırılacak. Arkadaşlar mantığa bakın. Evet. Uf. Ne seviniyoruz Allah testere. İkimizi de ezip senin bitecek ha. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. O testere biz yanımıza kadar gelsin o pis testere. He, anladım. Demek ki böyle olacak. Yes. Başardık arkadaşlar. Kalbimizi dolduralım. Evet. Gerçekten mi? Evet. Koş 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 koş. Zıpla. Oh, başardık arkadaşlar. Oo, ucu ucuna. Neyse, çıkabiliyoruz da buraya. Şimdi arkadaşlar bu buraya açıyor. Ha, o zaman çok hızlı olmamız lazım. Koşun. Evet. Uf. Sen kimsin lan? Lan dedi şimdi zıplayacak. Gittim oraya o şekilde arkadaşlar. Çok kafa karıştırıcı bu. Buradan buraya gel. Bunu böyle yap. Sonra buraya çık. Sonra buraya gel. Bunu bu böyleyken böyle atla. Kolay inşallah. Arkadaşlar reklamları sürekli donuyor ya. 11 dakika olmuş. Devam edelim arkadaşlar. Yani bayağı bir 15 dakikalık çekme niyetim var arkadaşlar video. <laughs> Video uzatacağız yani bizden geldiğince. <gasps> Testere arkadaşlar. Da testere bizi de bitirir. Yani biz öyle sevindik de o testere bizi de bitirecek eminim ki. Biz de bitireceğiz.
Oh. Arkadaşlar ne mantık ya. Mantığa gelin arkadaşlar. Oo. Ne kadar hep sallantılı arkadaşlar. İşte bu kadar kolay. Devam edelim. Bir dakika. Orada bir şey var. Ben biliyorum. <laughs> Bir şey var sandım ben arkadaşlar. Gelsin o, gelsin gelsin o. O pis ninja. Evet, ne oldu? Neymiş? Kendimizi bir şey sanmıyormuşuz. Bu ne? Arkadaşlar çok zor. Neyse başardık. Ne, nasıl geçmem bekleniyor burada benim? <laughs> Arkadaşlar burada benim nasıl geçmem bekleniyor? Düştüm zaten. Demek ki zıplamadan direkt böyle. Yani başka bir mantık yok bence arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz ki biz? Buradan tut, evet. Arkadaşlar bence buradan geçmenin başka bir yolu yok. Yani en yüksekte olmamıza rağmen düştük yani, siz de gördünüz. Ya. Hak dedik ve düştük arkadaşlar yine. Belki bir alt basamakta şey yapacağızdır. İşte bu basamakta belki zıplayarak geçeceğizdir. Bilmiyorum yani ben de. Ama burada nasıl geçeceğiz? Bu çok zor. Gerek bunda. Gerek diyecektim de. Evet bak. Öyle gerekli merekli yap bir şeyler yapmaz. Çok mantıklıydı arkadaşlar böyle olacağı. Son kaldı 2 can. 2 can 6 kalp. Nasıl olacak bu iş? Belki arkadaşlar şöyle olacaktır. Ya hak. Böyleymiş. Neden şaşırmadım arkadaşlar? Ha. Böyle durması gerekiyor. Anladım. Arkadaşlar işe bakın ya. Çabuk. Yetişemedim. Yetişemedim.
Öf. Çok can sıkıcı arkadaşlar bu ya. Yavaş yavaş gider misin? Of arkadaşlar. <laughs> Ah, ah. Evet. Git. Oh arkadaşlar yaptık. Ne kadar <laughs> kötüydü ya. Buradan geçemiyor muyuz? Yok, geçemiyormuşuz. Devam edelim. Yes, kurtulduk. Devam ettim. Arkadaşlar bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.